Anlaşıldığı gibi işte kargocu olarak bana geldiler. Abi size özel bir kargonuz var dediler. Ve benden de imzayı acele bir şekilde, acelesinin olduğunu söyleyip imzayı şu şekilde attırıp bana attırıp burada imzayı attım. Ondan sonra da ben paketimi aldım ve eve çıktım. Sonunda bir baktık ki, yani daha doğrusu sonunda çıktığımda bunun altında bir senet varmış. Ve bunu da bir Alman vatandaşına dolduruyorlar. Organize bir şekilde onu da gidiyorlar Ankara'da şey olan bir kişiye ciro yaptırıyorlar. Ve benim bütün malıma, parama el koyuyorlar bir imza ile. Miktar 2 milyon 300 bin euro yazmışlar. Yaklaşık şu anki değeri 35 milyon. Organize şebekenin yaptığı şudur. Size aslında kargo diye şu şekilde düzenek hazırlayıp size aslında kargo diye imzalıyorsunuz. Ama sonunda anlaşılıyor ki bir düzenekle aslında siz senedi imzalamış oluyorsunuz ve bunun üzerine doldurulup ciro şeklinde edilip dahi tedbir şeklinde icra koyuyorlar. Sizin haberiniz olmadan bütün malınıza, paranıza el koyuyorlar. Kargonun içindeki pakete Konya Yozgatlar Derneği adına köyümüze yapılmış olan katkıdan dolayı teşekkür plaketi ve altında da Konya şekeri çıktı. Yaklaşık 2 yıldır da kendi köyümüzde yerleşik olarak yaşamaktayım ve çevrem, köyüm, kazama yapmış olduğum bütün hayırlardan, buna benzer büyük yatırımlardan, sporundan, büyük şeyler yatırımlarda bulunmuş bir iş adamıyım. Yaklaşık 2,5 milyona yakın TL'ye yakın yardımda bulunmuşum. Bu yüzden de sürekli bana derneklerden, belediyeden, kaymakamlıktan veya kurumlardan plakatlar gelmekte. Bu nedenle de aynı şekilde organize bir şekilde bir plaket gönderildi bana posta kargoyla ve bu yönle de imza alındı. Şu anda bütün malıma, parama haciz kondu. Yani bana şöyle işte posta yoluyla kargo gönderdiler. Size özel bir kargo, sizin almanız gerektiğini söylediler. Ben de kargo alıyorum diyerek imzayı attım ve kargonun içinde de Konya Yozgatlar Derneği'ne ait bir plakat, teşekkür plakatı çıktı ve altında da 1 kilo Konya şekeri. İmza attırdılar. Sonunda kaldırdığımızda gördüğünüz üzere senetin olduğunu sonradan öğrendik. Bu şekilde düzenek.
<clears throat> Bana kargo aracı değil normal bir araç geldi. Acele ettirdi abi dedi, benim kargom aracım bozulduğu için başkasından geçici araç aldım. Hemen götürüp teslim etmem gerekiyor. Bizi de orada aceleye getirip imzamızı alıp gittiler.
Evet.
Tamamen bir kargo süsü vererek bir düzenekle benim imzamı elimden aldılar.
Kaç?
Senedin üzerini sonradan 2 milyon 300 bin euroya doldurmuşlar. Bu da müteakil şu anda 35 milyon TL yapıyor. Evet, savcılığa suç duyurusunda bulunduk. CİMER'e suç duyurusunda bulunduk. Menfi tespit davası açıp teminat yatırmakla yapılacak icraların icra müdürlüğünde kalmasını sağladık ve büyük meblağlarla bu işlere uğraştık. Eğer biz o seneti, daha doğrusu teminat mektubunu veremeseydik bizim paramız şu anda karşı tarafın elinde olacaktı. Bir daha aynı şeyler başıma gelmesin diye sizin gözünüzün önünde de yırtıyorum. Görüyorsunuz. Sakın senet vermeyin. Size en büyük tavsiyem.